Roma dönemine ait bir villanın zemin mozaikleri keşfedildi. Bu keşif bir çiftçinin tarlasından çıktı. İngiltere'nin Leicestershire kentinde bir çiftçinin tarlasında Roma dönemine ait nadir bir mozaik keşfedildi. Bulunan mozaiklerde Homeros'un İlyadası'ndan sahneler resmedilmiş. Kazı üzerinde çalışan uzmanlar bu tarihi eseri İngiltere'de son yüzyıldaki en heyecan verici Roma keşfi olarak tanımlıyor. Tarihi eser 11 metre uzunluğunda ve 7 metre genişliğinde. Mozaiğin milattan sonra 3. ve 4. yüzyıllar arasında bir evin salonunun zeminini süslediği düşünülüyor. Ayrıca bu mozaiği bu ölçekte yaptırabilecek bir kişinin yüksek eğitimli ve oldukça varlıklı olduğu tahmin ediliyor. Araştırmalar bölgede bir dizi başka yapı ve binaların da bulunduğunu işaret ediyor.